Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün size zümre toplantılarından bahsedeceğim. Okuldaki ve ilçedeki ve ildekilerden de birazcık söz edeceğim. Arkadaşlar zümre toplantısı dediğimiz nedir? Çok eğlenceli bir toplantı olduğunu söyleyemem. Yani bir parti falan bir şey değil yani <laughs> arkadaşlar, çok eğlenceli olmuyor. Ama tabii yapılması zorunlu olan bir şey ve gerçekten evet, güzel yapıldığında etkili olan bir şey arkadaşlar.
Faydalı olan bir toplantı.
E niye? Tabii ki sizin hani aynı zümrede olduğunuz, zümre ney bu arada? Hani aynı dersi işleyen kişilerden bahsediyoruz. Hani genel anlamda söylersek. Aynı dersi işlediğiniz kişilerle beraber toplanıp paylaşımda bulunduğunuz.
Mesela biz okulda yedi tane matematikçiyiz.
Hı hı.
Yedimizin toplandığı bir toplantı düşünün arkadaşlar.
Evet.
Biz bu toplantıya zümre toplantısı diyoruz.
Evet, mesela okul matematik zümresi bunlar mesela arkadaşlar.
Evet.
Yani bir de bunun üst versiyonları var. Ne gibi? İşte okul e, matematik ve işte fizik, kimya, biyoloji, edebiyat neyse zümre başkanları toplantısı. Bunun üst versiyonu, yani bunların da başkanı ilçe zümre başkanları toplantısına gidiyor. Bunun da başkanı il zümre başkanları toplantısına gidiyor ve kararlar aslında, yani okulda aldığınız en alt düzeyde aldığınız kararlar aslında hani ülkenin hani bakanlığa kadar ulaşıyor, yani en üste kadar ulaşıyor arkadaşlar. O yüzden hani önemli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi biraz daha hani neler yapılması gerektiğine gelirsek arkadaşlar, biliyorsunuz bu sene ilk defa uzaktan yapılacak bu zümre toplantıları. Aynı dünkü hani okul genelindeki e, öğretmenler kurulu toplantısı gibi aynen.
Kurul toplantısı gibi. Evet, Zoom üzerinden gayet güzel bir toplantı yaptık arkadaşlar.
Evet, biz de aynı şekilde.
<laughs> Uzun zaman sonra öğretmen arkadaşlarımızı bir arada gördük.
Evet, Zoom üzerinden yapılan toplantılar güzel oluyor aslında. Yani sadece şifreniz ve o toplantının oda numarasıyla girebildiğiniz bir toplantı oluyor. Yine aynı şekilde yapılacaktır. Eğer hani aynı okulda birden fazla öğretmen varsanız zaten mesela iki matematikçi, üç matematikçiyseniz o üç matematikçi beraber toplanırlar ve o şekilde yapılır toplantı. Hani belli bir saatte, belli bir yerde yapılır. Tabii ki şimdi Zoom üzerinden yapılacak. Yine belli bir saatte olur. Yani belli bir saati olacak şekilde gerçekleştirilir. Ama okulda hocam ben tek fizikçiyim, ne yapacağım diye soranlarınız olabilir. Bunu ben çokça yaşıyorum.
O zaman <laughs>
O zaman ne yapmamız gerekir İlknur hocam?
o zaman müdür ya da müdür yardımcısıyla birlikte yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet, o zaman bir tanesini alarak beraber yapmanız gerekiyor. Yönetmelikte bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Bunu ben çokça yaşadım zaten. Hani ilk yıllarımda da, son yılım bu sene de öyleyim. Yani yine aynı şekilde. Ee, bu şekilde yani tek öğretmen de olsanız zümre toplantısı yapılmak zorundadır arkadaşlar. Niye? E çünkü geçen sene alınan kararları e, hem bir bakıyorsunuz hani neler yapılacağı planlanmış, işte neler hedeflenmiş, işte mesela başarı nereden nereye yükselteceği düşünülmüş. Hem de siz de yeni çıkan işte mevzuatla, yeni çıkan bilimsel gelişmelerle vesaire hani göz önüne alarak bir planlama yapıyorsunuz ve bunun yanında okuldaki hani sizin yapacağınız sınavları hangi ölçekler doğrultusunda planlama değerlendireceksiniz.
İşte projeleri veya performans ödevlerini hangi ölçeklerle değerlendireceksiniz? Bunu resmi olarak karar altına almış oluyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sene başı zümresinde özellikle bunları tek tek gösteriyoruz. İşte, e, proje değerlendirme ölçeğimiz şu şekilde, performans değerlendirme ölçeğimiz şu şekilde diye.
Evet. Çok önemli.
Sonra sene içerisinde o ölçeği değer, o ölçeğe bakarak değerlendiriyoruz öğrencilerimizi.
Evet arkadaşlar, yani bu bana peki ne sağlar? İleride bir tane öğrencimin velisi gelir derse ki hocam benim öğrencimin proje notu niye böyle? Bunu gösterebilmeniz lazım arkadaşlar. Veya daha resmi bir kanalla ya gidip şikayet dilekçesi verirse mesela, o zaman ne yapacaklar? Gelip inceleyecekler bunları. O yüzden ölçekler çok çok önemlidir arkadaşlar. Peki e, birliktelik, uygulama, işte yürütmede ortaklık ve işte kalite, izlemenin, değerlendirmenin ortak olması vesaire gibi şeyleri sağlıyor diye söylemiştim az önce. Branş öğretmenleri olarak mesela matematikçiler olarak siz zümre toplantısını onaylıyorsunuz okuldaki matematik zümresinin sonunda ve en altta da müdürünüz onaylayıp imzasını atıyor arkadaşlar. Daha sonra bunun e, onaylı yani asıl imzalısını e, müdür bey alıyor, okulda to-, e, o saklanıyor. Siz de fotokopilerini alıp herkes kendi dosyasında saklıyor arkadaşlar. Zümre toplantı tutanağı herkes tarafından saklanması gerekir arkadaşlar. Tüm örgün veya yaygın kurumlarda yapılır bu toplantılar. Yani anaokulunda da çalışıyor olsanız, halk eğitim merkezinde de çalışıyor olsanız zümre toplantısını yapmanız gereklidir. Ve özel okullarda da yapılır arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Bu özel okulların da yine zümre başkanları bizim ilçe e, zümre toplantısına, ilçe zümre başkanları toplantısına katılır. Sizin Zara'da nasıl oluyordu İlknur bu ilçe zümre başkanları?
Yani biz de ilçe e, okul zümre başkanı değil, bütün okul olarak gidiyorduk. Yani biz okuldaki dört matematikçi ilçe zümresine gidiyorduk.
Allah Allah. <laughs>
İlçe zümresinde kararları alıyorduk.
Hmm.
Sonra ile tek bir kişi gidiyordu mesela. Biz o şekilde ayarlamıştık.
Yani normali e, ilçe zümre başkanları toplantısına sadece okulların zümre başkanları katılır arkadaşlar. Hani hı hı.
Normalde o şekilde olması gerekiyor ama Zara çok da büyük bir yer olmadığı için herhalde çok da az sayıda öğretmen var.
Evet. Herkesin katılımı önemsenmiş demokratik bir toplantı.
<laughs>
Dediğim gibi arkadaşlar herkes kendi e, branşındaki dersin hani matematik zümre başkanları toplantısına katılıyor. Ama ilkokulda ise mesela dördüncü sınıfların e, öğretmenlerinin hani toplandığı bir zümre oluyor. Dolayısıyla onların zümre başkanı olmuş oluyor.
Yani sınıf öğretmenleri kendi aralarında toplanıyorlar arkadaşlar. Birinci sınıfa giren öğretmenlerin hepsi kendi arasında toplanıyor. İkinci sınıfa girenlerin hepsi kendi arasında toplanıyor şeklinde.
Evet. Her başkan, her zümrenin başkanı iki yıllığına seçiliyor arkadaşlar. İki senede bir değiştirmemiz gerekiyor dolayısıyla. E, okul zümrelerinin dediğim gibi başkanları hani ilçe zümre başkanları toplantısına katılıyor. Hep bir üstüne ilçe zümre başkanları da il zümre başkanlarına katılıyor. Bu şekilde e, silsile devam ediyor.
Ve sene başında, ikinci dönemin başında ve sene sonunda kesin yapılmak zorunda arkadaşlar. Yani şu anda yapacağınız toplantı sene sonu zümre toplantısı olmuş olacak. Yani bu sene içinde yapılan şeyleri değerlendireceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar bu sene okulda ne yapılmışsa, özellikle ikinci dönem tabii ki uzaktan eğitim faaliyeti yapıldı. İlk dönem hani normal bir şekilde öğretim gerçekleştirildi. Bunların ikisini de ayrı ayrı değerlendirmek gerekecek tabii ki. Uzaktan eğitimde özellikle hani benim gördüğüm en büyük sorun tabii ki not vermememiz dolayısıyla hani çocuklardaki ciddiyet kaybolmuş oldu.
O motivasyon azaldı bir.
Evet.
Yani, e, zaten nota fazlasıyla güdülenen bir öğrenci profili var önümüzde. Böyle olunca şimdi not da ortadan kalkınca ya ben niye katılacağım ki diyor çocuklar.
Evet. Sona doğru bir de Ramazan da girdi araya. Dolayısıyla hani hepten çocuklar dersin dışına çıkmış oldu.
Evet.
E, zümre başkanları toplantıları arkadaşlar ilçede, il düzeyinde vesaire hani mesai saati içinde yapılabiliyor. Mesela bu sene bizim benim bulunduğum yerde öyle yapıldı. Ama mesela okulda sizin matematik zümre toplantısı mesai saati içinde yapılamaz tabii ki. Mutlaka mesainin dışında yapılması gerekiyor. Öğle arasında falan da yapıldığı oluyor. Yani yani e, tabii ki güzel paylaşımlar gerçekleşiyor ve gerçekleşmesi gerekiyor. Hani ama mesai dışında yapılması mutlaka gerekiyor yani okuldakinin özellikle.
Evet arkadaşlar, özellikle sene başı, e, zümresinde genellikle karar alıyoruz. Sene sonu zümresinde de değerlendiriyoruz arkadaşlar. Aralarındaki en büyük fark bu.
Evet.
Yazarken kararlara da bunu bu şekilde yazıyorsunuz. Yani hani maddeleri yazarken işte burada şu karar alındı, bu karar alındı gibi sene başında, sene sonunda da işte şöyle değerlendirildi, şu şekilde oldu, bu şekilde oldu gibi cümleler kullanıyoruz.
Hı, evet, çok güzel. Genel mantık bu arkadaşlar. Kesinlikle her zümre toplantısında bir başkan, bir yedek başkan, bir de yazman olurlar arkadaşlar. Bu zümrelere has değil. Bu bütün toplantıları e, bu şekilde olur.
Yani dünkü toplantıya katılmışsanız arkadaşlar orada da görmüşsünüzdür. Orada da hemen bir yazman seçildi. İşte şu arkadaş yazsın dendi.
Evet. Zümre toplantılarında peki neler olur okul zümre toplantılarında? E, genel, zaten ilçe ve ilde de bunun bir üst düzeyi gerçekleşiyor genelde. İlk önce yoklama alınır arkadaşlar. Zümre e, tutanağının tabii ki en başında e, işte A Anadolu Lisesi Matematik Zümre Toplantı e, ilk tutanağı, mesela birinci zümre toplantı tutanağı diye yazar. Daha sonra saati, yeri vesaire yazar. Daha sonra işte birinci karar, başkan kimdir, yedek başkan kimdir vesaire. Ondan önce tabii ki yoklama olur. İşte mesela Ahmet Ayaz'ın hazır bulunduğu ama İlknur Ayaz'ın hazır bulunmadığı görüldü tarzında. İşte başkan bilmem kim, işte yazmam bilmem kim diye yazılır arkadaşlar. İlk önce önceki toplantı kararları incelenir. Hani hangileri uygulanabildi, hangileri uygulanmadı vesaire tarzında. İşte planlamaların mevzuat, amaç, programa uygun bir şekilde yapılması sağlanır. Atatürkçülükle alakalı konuların yıllık plana işlendi mi, işte ne şekilde işlenebilir tarzında bir e, şey e, işlenir. Uygulanacak yöntem tekniklerle alakalı değerlendirme yapılır. Tabii ki B E P'li öğrencilerimiz var, kaynaştırma öğrencilerimiz. Bunlarla alakalı Değerlendirmeler olur. Diğer zümrelerle işbirliği konuşulur. Mesela matematik zümresiyle işte fizik zümresinin işbirliği. Mesela biz geometride benzer konular işliyoruz.
Evet.
E, bilim ve teknolojideki yeni gelişmeler oluyor sürekli. Tabii ki bunlar da işte bizim derslerimize hani gelişmelere uygulanması. Kitap, araç gereç, deney, gezi gözlem, neler yapılır, neler yapılabilir, neler yapıldı, bunlar konuşuluyor. Sınav analizi arkadaşlar. Özellikle ikinci dönem toplantı tutanağında birinci dönemin sınav analizi yapılır. Sene sonunda e, tamamının hani bir analizi, değerlendirmesi yapılır.
Yani genel olarak biz şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İşte A sınıfı şu yüzde bilmem kaç ortalamayla geçti.
Hı hı. Sınav sunumunda da yapılabiliyor aslında bu okula göre özellikle.
Evet.
Yönetmelikte de geçiyor arkadaşlar sınav analizinin yapılması gerektiği. Bu şekilde bir değerlendirme isteniyor bizden genel olarak. Ortak sınavların planlanması da yine zümre toplantılarında yapılıyor arkadaşlar. Özellikle tabii ki sene başlarında olmak üzere. Hatta ve hatta e, zümre başkanları toplantısında özellikle sınav tarihleri değerlendiriliyor olabildiğince. E, katıl, çocukların katıldıkları sizinle alakalı olan, dersinizle alakalı olan sınav, yarışma bilmem ne varsa bunlarla alakalı hani bir şeyler almışsalar e, bunlar değerlendiriliyor. Yine az önce en başta dediğimiz gibi hani ürün değerlendirmesi, proje performans değerlendirmesi gibi şeyler vardır. Her derste proje performans veriliyor. Bunların ölçekleri tabii ki mutlaka ve mutlaka geçirilmesi gerekiyor. Proje performans planlama, bunların değerlendirmeleri yapılıyor dediğim gibi. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Özellikle meslek liselerinde hani zümre başkanları alan şeflerinden oluyor. Ee, zümre tutanağı arkadaşlar dediğim gibi hazırlanıp altına bütün e, o toplantıda olsun veya olmasın zümrede kim varsa hepsinin adı yazılır. Hepsi imzalar. Daha sonra okul müdürüne götürürsünüz. Okul müdürünüz de imzalar ve mühürler. Daha sonra bu imzalı mühürlü olan müdürünüzde kalır. Bunun fotokopisi ise her birinizde bulunması gerekir arkadaşlar. Zümre tutanağı herkeste bulunur.
Aynı şekilde arkadaşlar ilçe zümrelerinde de bu şekilde oluyor. Ne yapıyoruz işte gidiyoruz toplantıyı yapıyoruz.
Hı hı.
Sonra toplantı tutanakları bir şekilde düzenleniyor, ayarlanıyor. Sonra okullara teker teker dağıtılıyor. Sizin de okula geldikten sonra siz de bir fotokopisini alıp dosyanızda mutlaka saklıyorsunuz.
Evet. Ha, yani toplantı illaki üç tane olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Her ay da yapabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz. Yeter ki hani zümre başkanı yani bir hafta önceden duyurmuş olsun. beş gün önceden duyurmuş olsun. Genel kural bu. Yönetmelikte de geçiyor arkadaşlar. Yani daha fazla da yapılabilir. Biz Muş'ta mesela daha çok yaptığımız oldu. Dediğim gibi arkadaşlar ilçe ve il zümresinde de bu konuların benzerleri tabii ki ilçe düzeyinde konuşulmuş oluyor. Yani işte senin okulunda ne tip problemler yaşıyorsun? İşte sizde başarı nasıl? Sizde öğrenciler nasıl, ilgili mi? Falan tarzında şeyler de tabii ki konuşuluyor. Özellikle ben ilçe zümrelerinin çok güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ben bulunduğum her okulda zümre başkanı olduğum için hani az kişiyiz. O yüzden yani hani mesela burada da küçük okul. O yüzden hani ancak bana yetecek kadar ders var. Gene zümre başkanı ben oluyorum. İşte ilçe zümrelerinde özellikle arkadaşlar tabii ki ilçe çapında bütün öğretmenlerle değerlendirme yapma fırsatının, yardımlaşma fırsatının olduğu için çok güzel oluyor. Destekleyici bir toplantı oluyor ve WhatsApp grupları oluşturuluyor vesaire. Hani etkili olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bununla alakalı üç tane sorumuz gelmişti arkadaşlar. Zümre Öğretmenler Kurulu, yani Zümre Başkanları Kurulu'nda kimler olur? Her zümrenin başkanı olur. Hocam Zümre Başkanı ne iş yapar? Zümre Başkanı yani o zümreyi okulda temsil ediyor arkadaşlar. Yani mesela müdürünüz zümreyle alakalı bir şey varsa, sınavla alakalı bir şey varsa zümre başkanını çağırır ilk önce. Bu şekilde arkadaşlar, yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takip etmeye devam edin. Bay bay.
Görüşmek üzere.